Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uTorrent'den nasıl oyun indireceğinizi göstereceğim, yani uTorrent'ten. İlk önce buradan kickass.to hatta so diye bir siteye giriyorsunuz. Tabi siz buna girmeye çalıştığınızda girmeyecek. Neden? Çünkü DNS değiştirmeniz lazım. Ben de bunu alt tarafta vereceğim. Şimdi mesela ne istiyoruz? Bakalım. İlk önce tabi uTorrent açmayalım ya da ilk önce onu. Şimdi ilk önce mesela ne indirelim? Bir şey bulup indiririz. Ne indirsek? Aklıma gelmiyor. Film falan da var buralarda da. Ne indirsem şimdi size gösterme amacıyla. Uf, aklıma gelmiyor. Hemen aklıma gelsin. Ben hemen geliyorum. Evet, geldim. Bunu indireceğim. Şu dosyayı. Skrillex'in bir müzik şeyini. Online torrent diyoruz. Buradan bunu açıyoruz ve buradan tamam. Buradan yükleyecek şimdi bu. Tabi hızlıca yükler. Tamamlandı. Ha, bu tamamlanmış. Bu şimdi ini. Ben inince hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Şimdi bu gönderiliyor diyor. Buna sağ tıklayacaksınız. Buradan durdur. Sonra bunu ilk kere açın. Ve gördüğünüz gibi şarkılarımız geldi. Bir tane açalım mesela. Ne açalım? Resimde varmış. Skrillex. Bangarang mesela. İşte bu şekilde istediğiniz oyun olsun, film olsun, müzik olsun, istediğiniz şeyleri indirmenize yarayan program uTorrent. Bundan da nasıl indireceğini gösterdim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve yani videolarımızı beğendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.